Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde 1919 yılında William Winter ile Jose Raul arasında oynanmış öğretici bir maçı inceleyeceğiz. Maçın hamlelerine hemen başlayalım. Beyazlar oyuna merkezi alan piyon hamlesi ile başlıyor. Cavallanca da 3. Dünya Şampiyonu Cavallanca da merkezi alan benzer simetrik cevabı veriyor. Beyazlar at f3 gelişim ve e5'e saldırı. Siyahlar at c6 gelişim ve saldırıyı koruyor. Beyazlar at 3 ile 3 at açılışına, siyahlar benzer cevabı vererek 4 at oyununa girilmiş oluyor. Beyazlar fil B5 ile devam ediyor. 4 at oyununda fil B5 ana devam yollarından biridir. Bir devam diğer devam yolu da D4 ile merkeze baskı kurmaktır. Bu hamlenin amacı C6'daki atı alıp e5'ten piyon kazanmaktır arkadaşlar. Koruyan taşı yok et. Ödülü hak et. Siyahlar fil B4 cevabı vererek benzer saldırıyı o da yapıyor. 4 at oyununda sanki siyahlar beyazları kopyalıyormuş gibi gözükebilir. Ama teorisi böyle. Bir noktaya kadar siyahlar simetrik benzer hamleleri oynuyor. Fakat bir noktadan sonra bu simetriden çıkması gerekiyor. Aksi takdirde oyunu kaybeder. Beyazlar bir hamle önde olduğu için. Beyazlar rok kararı vermiş. Siyahlar da benzer şekilde rok kararı veriyor. Ve beyazlar fil c6 ile atı almayı tercih etmiş. Siyahların d piyonu ile alarak hem vezirinin hem de filinin uzun çaprazını açması daha çok tercih ediliyor. D çarpı c6. Korumasız kalan e5 piyonunu almak halen doğru değil. Çünkü siyahlar istediği zaman fil c3 ile koruyan taşı yok et ödülü hak et yapabilir. Yani beyazlar piyon alırsa siyahlar da piyonu geri alabiliyor. O yüzden beyazlar D3 yaparak piyonunu sağlama almış. Şimdi siyahların E5 piyonunu almak istiyor. Kapablanca burada piyonu korumak için filini D6'ya geri çekiyor arkadaşlar. Bu geri çekiliş aslında merkezle ilgili bir amacın parçası. Şöyle ki siyahlar Kapablanca bir sonraki hamlesinde C5 oynamak istiyor. C5 ve E5 merkez yapısı siyahların D4 karesini kullanmasını zorlaştıracak. Etkili bir merkez yapısı. Maroksi bağı diye geçer arkadaşlar literatürde. Fil B4'teyken C5 sürmek fili birazcık kısıtlayacaktı. Dolayısıyla fili D6'da tutarak sonrasında C5 ile devam etmeyi daha uygun görüyor Kavablanca. Beyazlar fil G5 oynamış aslında H3 yaparak fil G4'e izin vermeseydi daha iyiymiş. Siyahlar H6 ile file saldırıyor. Fil bu açmazı kaybetmek istemediği için bu saldırıdan piyon saldırısından H4'e geri çekilerek cevap veriyor. Ve bu konumda siyahlar C5 ile artık merkezle ilgili kararını vermiş. Fil G4'ü hemen uygulamamış. Burada beyazların Açmazdan yararlanmak için acele ettiği bir hamle var. Aslında Kababilanka bunu düşünmüş. Çünkü C5 yaparken at D5 olanağı açılıyor. Ve beyazlar at D5'e gelip F6'daki açmaza saldırabilir. Fakat buna Kababilanka'nın çok güzel bir hesabı var. Zaten burası çok öğretici. Ve birçoğunuzun da aklına takılan bir soru. Öğretmenim biz şu piyon hamlesinin ilerletmek doğru mu yanlış mı bir türlü karar veremiyoruz. Açıklar mısınız? G piyonunun ilerlemesi teknik açıdan şahınızın güvenliğini, siyah şahın güvenliğini tehlikeye sokar. Fakat bazı durumlarda G5 yapmak doğru da olabilir. Bu örnekte olduğu gibi. G5 yaparken at G5 ile feda yapılabilir mi diye hesaplamanız da gerekir. Çünkü at G5, HG5, fil G5 sonrası F6 ile ilgili bir problem yaşayabilirsiniz. Ayrıca buraya F4 sonrası kalenin katılımı ya da vezirin direkt katılımı da söz konusu. Şahın önündeki piyon duvarları kaybolduğu için tehlike yüksek. Fakat at G5'e Kabablanca'nın hazırladığı hamle at D5'miş arkadaşlar. Atlı atılacak ve açmazdan taşı geri alacak. At geri kaçarsa Siyatlar da atını artık E7'ye kaçabilir. Ve bir taş önde kalmış oluyor siyatlar. G5 hamlesinden sonra fil G3'e kaçmak durumunda. Fakat William Winter at F6 alarak devam etmeyi tercih etmiş. Çünkü fil G3'ten sonra belki de Siyahların at D5, E5 ile merkezdeki piyon yapısının bozulmasını sevmemiş. Kabul etmemiş. Vezir F6 tabii ki. Şimdi fil G3. Bu piyonların ilerlemesine siz eğer mesela beyaz renkte oynuyorsanız H4 ile saldırmayı planlamalısınız. Fakat bu örnekte siyahların veziri F6'ya geldiği için ve sıradaki hamle de fil G4 olduğu için Kababilanka bu zayıflıktan, bu tehlikeli durumdan beyazların yararlanmasına izin vermiyor. Ve harika bir fikir yakalıyor. Beyazlar H3 sürerek file saldırdığında fil F3 alıyor. Evet açmazdaki taşı alıyor. Biz normalde açmazı devam ettirmeyi planlarız ama burada Kavablanca şunu öngörmüş. Vezir F3, Vezir F3, G F3 sonrası beyazların G3'teki fili oyun dışında kalıyor. Nasıl oyun dışında kalıyor? Piyon yapılarına bakın arkadaşlar. Bu piyon yapısı ki birazdan F6'da sürecek siyahlar. Tam bu konu F6 da sürüyor. Bu piyon yapısı ve kendi piyon yapısından dolayı fil şah kanadına hapsolmuş oluyor. Siyahlar Kabablanca tüm oyun planını şimdi vezir kanadına çevirecek ve vezir kanadından bir taş önde oynayacak. İnanılmaz bir örnek, inanılmaz öğretici bir örnek. Beyazlar şarkıya iki kilep sonrasında H4 sürmeye çalışacak ama bu da çare olmayacak hemen siyahlar piyonlarıyla dikey açmak için operasyona başlıyor. Beyazlar A4 ile bu gelişleri durdurmaya çalışmış. Burada siyahlar bakın şematik düşünce yöntemini konuşmuştuk biz sizlerle. Şığını E6'da hayal ediyor. Çünkü beyazlar H4 sürecek. Daha sonra HG5, HG5 alınacak ve H dikinden içeri girme tehdidi bulunacak. Bu durumda şah E6'da olursa gayet güvende kalır diye Resimsel düşünüyor. Şematik düşünüyor. Kabablanca. Şah Şa feydi geliyor. Kale H1. Beklediği gibi, beklediğimiz gibi. Şa E6. H H4. Tabii ki siyahlar H4 piyonunu almak istemez. Fili özgür bırakmak istemez. Beyazlar alsın. Ben de HG5 alayım. Ve fil şah kanadında sıkışsın. Hapsolsun. Siyahlar kale F8 gelerek tüm dikkatini vezir kanadında devam ettiriyor b sürerek dikey açmaya çalışacak. Beyazlar HG5 almış. Siyahlar HG5 almış. Açılan dikeyden beyaz kalenin yataya inmesi tehlike oluşturmayacakmış. Çünkü burada sadece CD saldırısı var. Fil de koruyor. Fil aynı zamanda AD koruduğu için olası bir kale çiftlemesi bile yapılsa bu yatayda herhangi bir tehlike oluşturmayacak. Bunların hepsi şematik düşünce yönteminin birer ürünü arkadaşlar. Beyazlar B3 oynamış. Burada yapacağı piyon hamleleriyle siyahların içeri girmesine izin vermemeye çalışacak ama bu kolay olmayacak. Beyazlar Beyazlar B3 oynadığında aslında zekice bir tuzak kuruyor. Eğer Siyahlar B5 oynarsa hemen, hazırlığını yaptığı hamleyi oynarsa hemen beyazlar AB5 alacak. Kale B5'ten sonra da kale A4 ile dikeyleri bloke edecek. Kale B4 gelip kaleleri değiştirmek isterse de kale A1 gelerek dikelerin açılmasına izin vermeyecek. Dikeler açılmayınca da bu sefer ne olacak? Siyahlar vezir kanadından rakip bölgeye girememiş olacak. Cavabilanca B3 hamlesinin arkasında yatan bu mantıklı düşünceyi yakalıyor ve B3'e C6 oynuyor. Amaç ne? B5'e A5 aldığı zaman CB5 ile devam etmek ve sonrasında belki de A4 sürerek dikey açılmasını sağlamak. Beyazlar kale A2 gelmiş. Duruma göre A dikiğinde kale çiftlemesi yaparak dikey boyunca üreteceği baskı ile sorunlar çıkartmaya çalışacak. Siyahlar kapabilanka bir tehlike görmemiş. B5 oynamış. Beyazlar kale H1 a gelmiş. Ve piyon yapısını en etkili piyonlar parçalar. Bu yüzden siyahlar piyon hamleleri yapıyor. C4 ile de artık vezir kanadı paramparça oluyor arkadaşlar. Burada bazı devam yolları var. Mesela d c4, b c4. B c4 alınsaydı yani beyazlar bir piyon öne geçmiş olsaydı sorun değildi. Kale b4'ten sonra c piyonu kolayca geri alınır. Beyazlar koruyamaz. C4'e oyundaki hamle ise a 5 oluyor. a 5e Gablanka tüm piyon yapısını parçalamak için cb 3 alarak kaleye saldırıyor. Burada ufakta bir tuzak kuruyor. Eğer kale A5'teki bedava piyonu alırsa burayı size sorayım. Video durdurup bulmaya çalışın. Siyah oynar ve öne geçer, kazanır. Çoğunuz bulmuştur. Kale A5, kale A5 sonrası nazik bir piyon hamlesi ile piyonun vezire terfi etmesi durdurulamaz. Kale A1'e gelirse zaten piyon onu alır. Arkasına da geçemiyor. Geçer piyonun. Bu yüzden c b 3 alması zorunlu ve şimdi kale b5 alarak b3'e saldırarak rakip bölgeye girmeye çalışacak. Kale a4 gelmiş b3'ü vermiş çünkü b3'ü alınca a5'i alacağını düşünmüş ama o da d3 alıyor. Artık bundan sonra kayıp çünkü artık siyahlar filini de kullanabilecek. Ama beyazların filine bakın. Beyazın filini piyon yapısının içinde hapsoldu. Siyah, beyazlar burada bir deneme yapıyor D4 ile. Ama kalebe 5 ile e5 piyonunu koruyor. Kaleci 4 ile c4'e gelen saldırıya da şimdi kalebe 4 gelmiş. c6 alınca kalebe 4 almış ve artık beyazların hiçbir umudu kalmadığı için fili oyuna çıkabilmek için elinde de a geçiri var siyahların. Siyahlar bir taş önde, geçer piyonu sürüp sürüp çıkacak. Harika bir galibiyet. Harika bir galibiyet. Tatlanın içinde ama tatlanın dışında kalan bir Filin hikayesini incelemiş olduk. Evet bu maçı sizin daha da yavaş incelemeniz, aklınıza takılan soruları belki de arkadaşınızla fikirleşmeniz, hamleler üzerinde analiz etmeniz gerekiyor. Böylelikle bu önemli oyunun, önemli klasik oyunun daha fazla katkısını kazanırsınız. Bu çalışmamız böyledir arkadaşlar. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşçakalın, mutlu kalın.